Yapmaya başladı. Bana vatandaşlar görmeye başladı. Biz ilk müdahaleyi yanlı ile yaptık. Yan taraftaki iş yerinde miydiniz Aynen. sizde? Aynen. Biz kendi iş yerimizden ilk müdahaleyi yaptık. Ardından itfaiye aradık. Ambulans aradık, polis aradık. Bundan sonra itfaiye ikvaya... Gerekli işte bir, an. bir anda alev mi çıktı? Nasıl oldu? Bir anda oldu? ilk siyah dumanlar çıkıyordu. Ondan sonra bir alevler bir yükselmeye başladı. Dışarıya doğru. Ondan sonra biz alevi kesmeye çalıştık. Ardından kendi şey. yaptık. E, i̇sim soy isim ne? Süleyman Kasar. Süleyman? Hmm. <laughs> Редактор субтитров А.Семкин Корректор